Troya ören yerini konuştuk çocuklarımızla. E, şimdi üçüncü toplantı, bu hafta Cuma tekrar toplanacağız. E, ana gündem maddemiz bu sefer kent ve bisiklet.
Harika.
E, bisiklet üzerine konuşma yapacağız. Hem kent üzerinde neler yapabiliriz onları konuşacağız. Birkaç projemiz var, sloganlarımız var. E, onlar üzerine konuşacağız. Daha sonra da genel kurul.
Berk'cim geç öyle. Sonra genel kurul.
Nisan ayı genel kurulunu yapacağız. E, dosyalar hazırlıyoruz kentle alakalı. Hem öneriler, hem fikirler, hem neler olabilir. Bazı şikayetler <laughs> çocuklarımızdan.
Harika.
E, onları toparlayıp size sunacağız. Çok güzel gidiyor çalışma.
Harika.
Katılım da çok güzel.
Ben e, takip ettim Çocuk Meclisimizin ikinci toplantısını. Çok güzel, çok verimli geçmiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum çocuklar. Tabii toplantılar aralarında geziler de yapalım.
Yapacağız.
Troya Müzesi ve Ören Yeri önemli. Daha sonra Gelibolu Tarihi Yarımadamız, toprakların tarihini, değil mi? Burada doğup büyüdük veya burada yaşıyoruz. Yaşadığımız toprakların tarihini bilmek çok önemli. Tebrik ediyorum sizi. Çocuk Meclisimiz önemli bir meclis. Kemal yeridir. Sözü çok anlamlı, önemli bir sözdür. Kemal yeri Gelibolu Yarımadası'nda bir yer çocuklar. Şimdi çocuklar, tam yüz beş yıl önce, değil mi? yüz beş yıl oldu. Tam yüz beş yıl önce yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide <coughs> biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bu tabii e, Mustafa Kemal Atatürk bunu yalnızca bir tarih, bir gün olarak değil, bir devrim olarak niteler. Çok da doğrudur. Bu gerçekten bir devrimdir. Neden? Biliyorsunuz biz, yani Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıktık. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıktıktan sonra maalesef vatanımız işgal edildi. İşte İngilizler İstanbul'daydı, Yunanlılar İzmir'deydi, İtalyanlar, Fransızlar güneydeydi. Birçok yerde vatan işgal edilmişti. Ve Atatürk de Anadolu'ya çıktı. Biliyorsunuz Samsun'a çıktı, sonra Sivas, sonra Erzurum. Ve Anadolu'nun her ilinden, her köşesinden gelen temsilcilerle meclisi açtı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide. Yani Mustafa Kemal ve arkadaşları şunu yapmadı. Ya biz orduyu toplayalım, bir ordu kuralım, önce vatanı kurtaralım, sonra bakarız. Meclis olabilir, başka bir şey olabilir demedi. Önce meclisi açtılar. Bu çok önemliydi çocuklar. Niçin? Çünkü hoş geldin. Gel. Şu sehpanın kenarına geçsen. Hadi bakalım. Merhaba. Otur oraya. Tamam. Süper.
Bu çok önemliydi çünkü İstanbul'daki yönetim, yani padişah işgal altında bir İstanbul ee, ve işgal kuvvetlerinin denetimi altında. Meclisin açılmasıyla bütün dünyaya Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları şu mesajı verdi: artık e, halk, Türk milleti e, kendi kaderini kendisi belirleyecek, kendi kararlarıyla. Çünkü meclis milleti temsil ediyor. Bu yüzden çok önemlidir arkadaşlar ve dünya tarihinde de örneği yoktur. Çünkü o meclis daha sonra vatanı düşmandan kurtardı, kurtuluşu gerçekleştirdi. bin dokuz yüz yirmi üçte de biliyorsunuz o meclis yine Cumhuriyeti kurdu. Onun için Gazi Meclis unvanı almıştır ve çok önemlidir. Kurtuluşu ve kuruluşu gerçekleştiren bir meclistir. Onun için Atatürk de yirmi üç Nisan'ı yalnızca bir tarih değil, bir devrimdir diye nitelemiştir. Bugün çok özel bir gündeyiz. Ve e, yirmi üç Nisan'ı hem Ulusal Egemenlik Bayramımız biliyorsunuz. Niçin? Çünkü meclisi açtık. Meclis ne demekti? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Orada artık birkaç kişi değil, milletin temsilcileri her türlü kararı vereceklerdir ve e, Kurtuluş Savaşı yapılırken o mecliste çok önemli kararlar alınarak ilerlenmiştir. E, ve çocuklara armağan etmiş. Çünkü neden? O meclis bir e, halkın, bir milletin geleceğidir, umududur. E, çocuklar da gelecektir. O yüzden Atatürk e, çocuklara armağan etmiştir. Bunu bir bayram olarak. Ben de sizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Tamam. Dur. Hoppa. Şimdi sen gel bakalım. Ha. Otur güzelce. Otur güzelce. Böyle de koyabilirsin. Şimdi sen şu anda belediye başkanımızsın. Bunlar da yardımcıların. Belediye başkan yardımcıları. Ve belediye meclisi de burada. Ne yapalım? Ne talimatların olacak? Belediye başkan yardımcılarına, bizlere. Çünkü sen şu anda belediye başkanısın.
Güzel yılın da e, küçük basket potası olmuşsunuz.
Nerede?
Güzel Yalı'da.
Güzel Yalı'da. Küçükler için basketbol potası. Sen Güzel Yalı'da mı oturuyorsun? Ben de orada oturuyorum. Orada basket sahası yaptık ama tabii büyükler için haklı. Orada küçükler oynayamıyor. Evet, çok teşekkür ediyorum. Başka?
E, bir de futbol Için futbol sahası.
Futbol sahası, tamam. Bak Güzelyalı'da milli takımlar kampı açıldı ya, büyük bir tesis. Orada bir, orada normalde futbol şeyi yok ama orada bir saha var. Orada da oynatabiliriz sizleri. Ben konuşurum oranın müdürüyle. Ne güzel bile bak, hep sporla ilgili değil mi? Tabii çocukların, gençlerin sporla ilgilenmesi çok güzel bir şey. Hangi spor branşı, hangi dal olursa olsun. Gelin bakalım, gel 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 gel.
Gel sen de böyle gel.
Biraz geriden çekseniz arkadaşlar.
Gel böyle otur yanıma.
Gel. Dur, başkan geldi. Gel gel. Şuraya geç bakalım sen de şöyle öne. Geç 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 şuraya. Sen şuraya kadar gel. Heh, tamam, en önde ol sen. Sen de şöyle. Gelin bakalım çocuklar. Gel sen boyumuz. Gel gel şöyle. Gel şöyle gel gel gel. Sen de gel. Bak şu tarafa da geçebilirsiniz.
Gelin böyle, böyle gelin, böyle gelin.
Şimdi gözükmeyen. Şöyle gelin.
Gelin böyle. Gelin böyle, gel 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 buradan böyle.
Uzun boylular burada durabilir.
Gel, gel sen de gel, sen de gel.
Gel bakalım sen. Gel şöyle.
Gel böyle.
Gel gel. Herkes gözüksün değil mi? Gel şöyle sen de.
Öncelikle merhaba. Buradan bütün e, Türkiye'nin çocuk bayramını kutluyorum. Her e, ülke toplumda olduğu gibi burada da sorunlar var ama bunlar çözülebilecek sorunlar. Eğer hep birlikte başkanımızın da yardımıyla istediğimiz her şey olacak.
Teşekkür ederim.
Öncelikle hepinizin yirmi üç Nisan'ınızı kutluyorum. Ee, Türkiye'de dünyadaki ilk çocuk bayramı olduğu için burada yaşamaktan çok memnunum. Çanakkale'de de yirmi üç Nisan'la ilgili çok güzel etkinlikler oluyor. Küçükken e, de Çanakkale'deydim. O zamanlarda burada bayağı eğleniyordum. Ama e, biraz büyüyünce yirmi üç Nisan'daki etkinlikler biraz küçük çocuklar için gibi geliyor. Yani tabii bizim yaşımız için de çok güzel etkinliklerimiz var ama e, biraz yetersiz kalabiliyor. Bence onun düzeltilmesi lazım. E, onun dışında bir şey yok.
Teşekkür ederim. Bu çok önemli bence. Yani çocuklar, büyükler, herkesin katılabileceği etkinlikler olsun değil mi?
Tüm çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun ve hafta sonu e, düzenlenen etkinlik için teşekkürler. Çok eğlendik. E, hala bilekliği kolumda. Çok teşekkür ederim.
Bugün, bugün de on birde değil mi? Saat on bir sıfır sıfırda Halk Bahçesi'nde e, şenliklerimiz değil mi?
Evet, tahta var.
Başlıyor. Beraber. Ha, geç.
Mecliste güzel fikirler vardı. Biz çok duyduk sesini.
Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ve ben de bazı şeyler söyleyeceğim.
Tabii ki.
Bir tanesi bahçelerin daha fazla olması.
Parkları değil mi? Doğru.
Ve fabrika bacalarına filtre takılması.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Fabrika atıklarının çöplere, sulara, topraklara atılmaması.
Çok doğru.
Pillerin pil kutusuna atılması. Geri dönüşüm kutularının fazla olması. Bu kadar.
Not alıyorsunuz değil mi arkadaşlar bunları?
Evet evet başkanım, yazıyoruz burada.
Çok önemli tespitler. Çok teşekkür ediyorum. Temizlik. Kent, yaşadığımız kent bizim evimiz. Onun için nasıl evimizi temiz tutuyorsak kentimizi de temiz tutmamız lazım. Teşekkür ederim. Sen bir şeyler söyleyecek misin? Nerede okuyorsun? Süper. Sen?
Sevgili arkadaşlarım, değerli büyüklerim. Bugün buraya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz beşinci yılını kutlamak için bir araya geldik. Bu anlamlı günü bize armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyorum. Ben bugün kendimi Çanakkale Belediye Başkanı olarak sizlerin karşısında olmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Çanakkale sadece bir şehir değil, aynı zamanda kahramanlık, barış ve dayanışmanın bir simgesidir. Bizler bu topraklarda büyüyen çocuklar olarak tarihin gururunu taşırken aynı zamanda geleceğe umutla bakıyoruz. Çocuklar olarak ülkemizi sevmek, okumak, öğrenmek ve çalışmak bizlerin görevidir. Çünkü yarının liderleri, öğretmenleri, doktorları, mühendisleri bizler olacağız. Bu güzel şehrimizi daha temiz, daha mutlu bir yer haline getirmek bizim elimizde. Ben bir çocuk olarak gelecekteki Çanakkale'yi şöyle hayal ediyorum. Oyun alanlarıyla dolu parklar, denizimizin ve doğamızın korunduğu bir çevre, bilim, sanat ve sporla büyüyen çocuklar. Bu duygu ve düşüncelere başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bizlere bu bayramı armağan eden tüm kahramanlarımızı saygıyla anıyor, tüm arkadaşlarımı çocuk, ço-, çocuk bayramını kutluyorum. Yaşasın yirmi üç Nisan, yaşasın çocuklar, yaşasın Çanakkale.
Çanakkale'de ne kadar kaldınız?
İki sene. Tam iki sene.
İki sene. Biraz anlatın bakalım duygularınızı.
Ee, Çanakkale çok güzel bir şehir. Onu sevdim. Ee, ondan sonra bize bu imkan verdiğiniz için de teşekkür ederiz. <clears throat> Ondan sonra tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da kutlu olsun. Bu kadar.
Öncelikle tüm Türkiye'nin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çok kutluyorum. Çanakkale gibi güzel bir şehrimizde, şehirde yaşadığımız için çok şanslıyız. Her top, her toplumun olduğu gibi Çanakkale topluluğunun da sorunları var. O, o sorunları çözmek için başkanımız ve çocuklarımızın yardımıyla buradayız.
Teşekkür ederim.
Gurur duyuyorum. Ayrıca Çanakkale gibi güzel bir şehirde yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Mecliste ben ve arkadaşlarım elimizden gelen her şeyi yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İlk başta herkese yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Çanakkale'de bir sürü etkinlikler oluyor. Onlardan da çok memnunuz. Ama azıcık daha fazlalaşması gerek.
Doğru. Doğru. Etkinlik ne kadar çok olursa o kadar iyi.
Çok
Teşekkür ediyoruz.
çocuklar için bazı yerler de yapılır.
Efendim?
Çocuklar için başka yerler de yapılır.
Tamam. Doğru. Yeni yeni park.
Çünkü bayağı az yerler var çocuklar için. Yeni parklar azıcık az gibi.
Doğru. Parklarımızı çoğaltacağız. Ee, son bir yılda altı tane yeni park yaptık. Altı tane parkımızı elden geçirdik, yeniledik ama daha çoğaltacağız bunları. Yeşil alanlarımızı, parklarımızı çoğaltmamız lazım. Teşekkür ederim.
Yani benim bunları daha fazla yaparsak daha iyi.
Sağ olun. Kesinlikle.
Yani ben doğduğumdan beri de Çanakkale'liyim. Yani kendim bildim bileli Çanakkale'liyim. Bir sürü şehir gezdim. E, yurt dışlarına gittim. İstanbul'u falan gezdim. Ama yani hiçbiri Çanakkale'nin yerini çok tutamaz. Çünkü Çanakkale sadece bir şehir değil, bence bir destan da. Ve diğer arkadaşlarımın kutladığı gibi e, tüm çocukların yirmi üç Nisan'ını kutluyorum.
Ee, çocukların ilk önce normal bir gün olup sonra bütün çocuklara armağan edilmiş yirmi üç Nisan'da kutlamak istiyorum. Ee, benim e, söyle, söyleyeceğim şey çocuk mec- e, çocuk meclisi gibi pek çok çocukların sesini duyurmak için olan etkinlikler her pek çok ilde ve daha çok olmasını istiyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Önemli. Tebrik ederim. Gel bakalım sen. Heh. Tamam.
Türkiye'deki her şeyimizi, her şeyimizi temiz tutalım.
Çok güzel.
Öncelikle bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tüm, tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ve bu önemli günde de Çanakkale'de bulunmaktan e, çok mutlu oluyorum. E, Çanakkale çok güzel bir kent. İçinde bir sürü destanların bulunduğu bir kent. Yani böyle bir kentte, e, kentte yaşamakta gerçekten mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Şey, e, Çanakkale'nin büyük bir e, aslında bir destanı var.
Biraz daha yüksek sesle. Çok güzel söylüyorsun. Heh, tamam.
Çanakkale'nin aslında büyük bir destanı var ve e, bunların bence daha fazla yayılmasını yapabilir, yayılmasını önleyebiliriz veya e, şey çocukların yeteneklerini daha da geliştirebileceği bir alan yapabiliriz.
Doğru. Doğru. Teşekkür ediyoruz.
Buradaki bütün çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Ee, bence çok çok güzel çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Ee, özellikle sloganı e, barışın kenti olan bir yerde yaşamak çok güzel bir duygu. Çok şanslıyız ve bu kadar denize sahip olmak ve barış kenti olarak bilinmek çok güzel.
Harika.
Öncelikle hepinizin yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ee, Çanakkale'de yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum ve çocuk meclisi olarak e, çocukların eğlenmesini sağlayacak her türlü şey e, her, her türlü şey yapmaya çalışacağım. Ve bu bayramı bize armağan eden e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e çok teşekkür ediyorum.
Söz sizde. Sayın Başkan.
Bugün yirmi üç Nisan ve çok mutluyum. Çocuklara armağan etmişti Atatürk. Kalbimde şu anda bir coşku var. Bütün çocuklar da öyledir diye düşünüyorum. İnşallah bugün çok eğlenceli geçer.
Tamam.
Öncelikle tüm yirmi, bütün Türk çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ayrıca Atatürk, Atatürk bize bu bayramı verdiği için çok şanslıyız. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Süper.
Öncelikle herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği bu bayramı kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Harikasın. Gel. Otur.
Ee, öncelikle hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ben e, bizi burada misafir eden Sayın Çanakkale Başkanımız Muharrem Erkek'e teşekkür ediyorum.
Şu anda başkan sensin. Tamam. Biz de sana çok teşekkür ediyoruz.
Ve asla yani bu bayramı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e de gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Bravo.
Bütün e, çocukların yirmi üç Nisan bayramını kutluyorum. Çünkü burası yani yani bu bayram Atatürk'ün bize hediyesi, bize armağanı. Yani Atatürk'ü seviyorum. Onun bize yaptıkları, savaşlar, yaptığı yani yardımlar, her şeyi seviyorum. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, Atatürk'ün bize e, emanet, emanet ettiği yirmi üç Nisan yani bizim çocuk bayramımız kutlu olsun.
Çok sağ ol.
Arkadaşlarımın yirmi üç Nisan bayramını kutluyorum.
Süper. Biraz sessiz olalım. Başkan konuşuyor.
Öncelikle benim arkadaşlarımın dediği her şeyi düşünüyorum ben. Herkes her şeyin dediklerini doğru düşünüyorum kendiklerine.
Evet.
Benim diyeceklerim de onlardan farksız değildi. Yani ben direkten bütün arkadaşlarımın yirmi üç Nisan'ını kutluyorum.
Çok teşekkürler. Söz sizde. yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Harika. Teşekkür ederiz.